Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Şu anda Hazreti Fatih dönemi evliyalarından Ebul Vefa Hazretlerinin huzurunda bulunmaktayız. İstanbul'un fethinde bulunan Akşemseddin Veli Hazretleri fetihten sonra çok ilgiye mazhar olmuş. Sultan nereye gitse yanında Akşemseddin Veli Hazretlerini getirmek ve yanından ayırmak istememiş. Bunun üzerine Akşemseddin Veli Hazretleri de Bolu'nun Göynük ilçesine taşınmış. Bu boşluğu doldurmak üzere Ebul Vefa Hazretleri'nin kapısına, huzuruna gelir Hazreti Fatih. Kapıya bir talebe çıkar. Sultan geldi, Fatih Sultan Mehmet Han geldi deyiverin hocanıza, müsaade varsa içeri girebilir miyiz der. Hocasına gider talebesi, Ebul Vefa Hazretlerinin huzuruna gider. Hocam dışarıda sultanımız bekliyor. Müsaadeniz olursa içeri girecekmiş. Ne buyurursunuz dediğinde, hayır, müsaademiz yoktur. Şu anda içeri giremez cevabını verir. Dışarı çıkar talebe. Efendim hocamızın müsaadesi yokmuştur der. Hazreti Fatih adeta yere yığılır, gözyaşı döker. Lala lala, koskoca İstanbul surlarını açtık, İstanbul'u aldık ama bir Allah dostunun gönlüne girip kapısından içeri varamadık diyecek. Üzüntüsünü dile getirecek. Talebe içeri girer. Bakar ki hocası Ebul Vefa Hazretleri de gözyaşları içerisinde hüngür hüngür ağlamakta. Hocam ne olurdu? Siz içeride üzülüyorsunuz. Sultanımız kapıda dışarıda üzülüyor. Müsaade etseydiniz, içeri girseydi, ikiniz de şad olsaydınız dediğinde, Fatih Sultan Mehmet Han'ın tasavvuf yolunda istidadı var. Eğer burada manevi havadan zevk almaya başlarsa tacı tahtı bırakır. Sultanlıkta boşluk yaşanır. Saltanatta sıkıntılar doğar. Ondan dolayı içeri girmesine müsaade edemedim. Ayrılığı olmayan yere randevu verdik. İnşallah ahirette, cennette, Resulümüzün huzurunda buluşuruz diye dua eder. Evet, böyle bir zattır Ebul Vefa Hazretleri. Allah ehli sünnet üzere İslam'ı yaşayanlardan ve yaşatılmasına vesile olan ehli sünnet ülemasından ve ümerasından razı ve memnun olsun inşallah.